Working OT, trying to show you what it's like just to know me. Never since that day you approached me, I've been thinking about you and you only. And we just like a fuck, that's ain't nothing else.
Herkese Selambenfiko, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük bir vlog çekeyim dedim. Kızlarla dışarı çıkacağım. Siz de benden istiyordunuz günlük vlog tarzı böyle videolar. O yüzden bugünkü günlük vloga hoş geldiniz. Saat 3.30 civarı bir şey. Ben 5'te çıkacağım. 1,5 saatim, 1 saatim falan var. Ne giyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Onu da bilmiyorum. Siz bu videoyu izlerken bakıyorum da kanala abone olmuyorsunuz, beğenmiyorsunuz, yorum yapmıyorsunuz. Beğenmiyorsunuz, yorum yapmıyorsunuz.
Benim video çekme hevesim kaçıyor.
Şu anda bu videoyu durdurup kanala abone olmayı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, bildirimleri açarsanız ben yeni video attığımda Fiko'dan bildirim. Dın dın. Beni hala Instagram'dan takip etmeyenler de var. Şuraya TikTok ve Instagram hesaplarımı bıraktım. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet, şimdi dişlerimizi fırçalıyoruz. Bu benim fırçam değil ki oğlum.
Bak fırçam.
Hazır mıyız? Balıkçı mı geldi? Hamsi varmış. <laughs> Taze balık.
Alayı Gümüşhane, Gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane. Gümüşhane kızları dünyalarda bir tane. Aldım bakın kazanı kalayla.
Şimdi hazırlanıyoruz. Ne giyeceğime karar verdim sonunda. Bir tane böyle basic kırmızı crop. Bir de şöyle bir tane bermuda short. Ayakkabı olarak da tabii ki kırmızıyla uyumlu olsun diye şöyle bu dunklarımı giyeceğim. Mis. O zaman bir geçiş mi yapsak? Hop. Hazırım. Hop. İşte budur. İşte budur. Hazırım. Böyle oldum. Takı toka hepsini taktım. Hello. Ben şimdi çıktım. Otobüs bekliyorum şimdi. İnşallah gelir yani. En son halim böyle.
Otobüs gelmiyor.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Hoppa. <laughs>
Ece.
Niye denizi görüyor? Video günü bugün. Herkes bir merhaba desin.
Merhaba. Tam tersi durum ama utanmazdım.
Tabii göstereyim. Kulak deldirme.
Ben deldirsem mi?
Nereye?
Şuraya ama işte acı çekmek istemiyorum.
Artık utanmıyorum. Farkında mısın? Direkt çat diye.
Acıdı mı? Acıdı mı onu düşünüyorum. Ya vermek istemiyorum.
Biraz acımıştı.
Bu biraz acıdı.
2 günde bir, 3 günde bir.
Bombastic.
Ölçü mü?
Bakayım, çok tatlı oldu ne?
Teşekkür ederim.
Burayı çevir. Çok güzel oldu.
Rezil etme beni.
Gider böyle şimdi normal halini takacağız, tamam mı?
Kader'in taktı.
Çok mu? Bu kadar değmiyordur buraya. Önce yağmur deldirsin de.
Niye? Tamam. Hadi öptüm, bay bay. Okunmuyormuş. Ne yapıyor profesyonel?
Kendini kameraman.
Bak ya bir de. Mükemmel. Sen ne okuyordun kanka normalde?
Kanka endüstri mühendisliği.
Ha tamam, fotoğrafçılık ve kameramanlık da yer değiştir, tamam.
Yan dal yan dal. Tamam.
Bak yaz bunu. Tramvaydayız.
Baksana şuraya şişti.
Mayvila'ya gidiyoruz.
Şişti mi? Oğlum onun rengi çok güzel ya.
Bakayım. Çok güzel.
Yanında nasıl duruyor? Bakabilir miyim bir?
Ya öpmek için bahane arıyor ya resmen.
Utandı.
Hadi öp ya. Aa. Durmuyor ki amına.
Bakayım. Oğlum görünmüyor lan. Biraz daha yapayım.
<laughs> Evet yani yanakta çıkmadı yani, belli oldu.
Çok sürünce de kötü duruyor.
Çıkmadı zaten. Niye sürüyor? Sen de mi vlog çekiyorsun? <laughs>
Ben de aldım bu arada. Çok özendim. O ne? Evet çok mantıklı. Şu an Gerizekalı.
Ha doldu.
Benim de parfüm aldım. Abi nasıl ya?
Nereden aldım ben de aldım.
Trendyol.
Çok özel.
Şey var ya, bir yere gideyim ben de geleyim.
Aşkım geliyor da çok az geliyor.
Ya.
Bu arada koku güzelmiş.
<laughs> Ben de alayım.
Sen de ona.
Bir yere gideyim ben de geleyim.
Gerçekten şu an.
<laughs> Bu ne götte don gibi. Uyuyakaldım.
Uyuyakaldım.
Dım dım.
Yalvar.
Sen çekiyor musun hala?
Yalvar.
<laughs>
Harbiden yok. Özür dile.
Tutacağız saçından çekeceğiz.
Özür dilerim. Tamam.
Sana pipeti çekiyorum galiba.
Ya utanıyorum ya. Yandakiler bana bakıyor.
Bakın şunu aldım. Ne diyorsun?
Yandakiler bana bakıyor.
Bak bak ama çok büyük lan. Harbi çok büyük yani.
Bakayım.
Bir göster Allah aşkına, göster görelim.
Bakalım arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok büyük, çok büyük.
Öneriyorum. Normal krem sürsem ne olur kulağıma? Olmaz.
Bilmiyorum.
Tuzlu su yap.
Tuzlu su yap. Sen beni mi çekiyorsun? <laughs> Ne mi? <laughs> Kulağıma böyle yaptım. Ne? <laughs>
Kim kakasını?
Kaderimi okuyun üfleyin nazar duası.
Evet lütfen.
Ya nereye çekiyorsun? Ay kurban oldum.
Ayaklarımı mı çekiyor?
Bak. Fiko burada. Ay bu büyümüyor. Heh, Fiko burada. İşte öyle. Yani hayat işte. Birileri bakıyor. Fiko nasıl çekiyor? Öyle. Aha geldi. Doğdu güneşim.
Arkadaşlar yıl 2015 <laughs> Doğdu Güneş'in esprisi yeni çıkmış. Sen o tarafa ben bu tarafa gideceğim, tamam. Kapat lan.
Oha.
Gidenzi.
Ben görünmüyorum.
<laughs> Biz şimdi gidiyoruz.
Ne? Yıkandım. Ama yarın da gezmeye gideceğim. Saçım bozuluyor benim uyuyunca.
İstasyon Bornova. Hastanesine gidecek yolcularımız.
Hayır ya, gerçekten bu salonun kalbisi.
Kapatacağım hadi. 3, 2, 1.
Hadi Fiko ile Yağmur'un koşu yarışı.
Nereye kadar?
Dikkat edin bu arada.
Kurban nereye ne? Nereye değeceğiz?
3 2 1 diyeceğim.
Ayağımızı kaldırma değil geri. Hayır bence ayakta duralım direkt.
3 2.
Ama şunlar geldi, boş ver, boş ver.
Çıkıyor muyum acaba?
Bakayım.
Şey. Biraz daha uzağa gidin. Uzak.
Aşağı atlayayım.
Aşağı düş.
Nasıl bir de?
Bir de böyle. Babalar sözünü tutar.
Evet, eve geldim. Başka da çekemedim zaten yolda falan. Direkt otobüse bindik. O yüzden otobüste de çok <laughs> fazla kişi vardı. O yüzden utandım. Bir günlük vlog çekmek istedim. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz bakın izliyorsunuz izliyorsunuz kanalıma abone olmuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Benden istediğiniz içerikler varsa da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Öpüldünüz. Bye bye. <laughs>